Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli Mayıs ayında seçime gitmeyi önerdi. Mayıs ayı içinde bu işi bitirelim, kararı milletimizin iradesine bırakalım dedi. Bahçeli muhalefetin SİHA ve İHA'lara yönelik iddialarına da sert tepki gösterdi.
Muhalefet partilerinin çekinecek ve ürkecek bir durumları yoksa, gerçekten de demokrasinin vazgeçilmez ilkelerine bağlı olduklarını iddia ediyorlarsa, buyursunlar, Halep oradaysa arşın meclistedir. Türkiye'mizi hep birlikte seçime taşıyalım. Kaldı ki Mayıs ayı içinde bu işi bitirelim.
Seçim tarihi için Mayıs ayını işaret etti. Muhalefete uzlaşı çağrısı yaptı.
Konuşarak, tartışarak, uzlaşarak, anlaşarak, görüş birliği vasatını oluşturarak sözü ve kararı hep birlikte aziz milletimizin kutlu iradesine tevdi edelim. Sandıktan korkmanın, millet iradesinden kaçmanın hiç kimseye bir yararı dokunmayacaktır.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında kürsüdeydi. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın Baykar'ın ürettiği milli İHA ve SİHA'ları hedef alan sözlerine sert tepki gösterdi.
Sanayi ürünlerimizden kimler gocunuyorsa biliniz ki onlar küresel emperyalizme ruhlarını satan, iradelerini devreden ilkesizlerdir. Baykar şirketini suçlayan selamsız Babacan, yabancıların etki ajanlığı pozisyonuna, pozisyonunda sabitlenmişlerdir. Babacan'ın H D P'den siyaset yapmaya, ihanet kampanyasının azılı bir mensubu olmaya hazır olduğu da ayan beyan ortadadır.
Bahçeli, C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun C H P'li ülkücüler ifadesini de eleştirdi.
Akıl tutulması yaşayıp C H P'li ülkücülerden bahseden Kılıçdaroğlu bilsin ki hiçbir namuslu ve şahsiyet sahibi ülküdaşım P K K ile, H D P ile Türkiye kefan biçmek için fırsat kollayan alçaklarla yan yana gelemez, aynı hizada bulunamaz.